Hocam bu anlatılanlardan netice olarak bir ahir zamanda Cenab-ı Hak bugüne kadar gelen bu İslam davasını meyvesiz bırakmayacağı mesajını alıyoruz bir yönden.
İnşallah.
Bu da hiç ümitsizliğe düşülmemesi gerektiğini, e, gelecek günlerin çok daha güzel olacağını ben anladım.
Evet. Evet. Çetin ve güzel.
Çetinliğiyle ve
Evet, çetinliği de ters orantı olarak da güzel yani, evet.
güzellikler yaşanacak. Bir de bu işin küresel çapta temsil edilmesinin getirdiği dezavantaj olarak e, şu denebilir mi? Tabii biraz da rahat söyleyemiyorum. Efendimizin döneminde mücadele edilen Ebu Cehiller, Ebu Leheb'lerden daha şiddetlileri ahir zamanda da İslam'a musallat olacak.
Belki daha şiddetli değil yani şöyle o zaman o dönemdeki yani bir şey ne kadar büyükse yani herhangi bir dönemde hakkı, hakikati, ıslahı yani İslam'ı temsil eden e, zat veya cemaat veya millet diyelim neyse ne kadar büyükse bunların karşılarındaki muhalifleri de o kadar çukurdur.
O kadar çukur.
Şimdi Efendimiz en büyükse e, Mekke'de Ebu Cehil, Medine'de Abdullah bin Übey bin Selül en tarihin en çukurlarıdır bunlar.
Hmm.
E, Hazreti Musa'nın karşısındaki Firavun, Hazreti Musa'nın büyüklüğü nispetinde çukurdur. Yani ahir zamanda işte e, bu ifsadı temsil edenler veya deccallar, e, süfyanlar ne kadar çukursa karşıdakiler o kadar büyük, onlar ne kadar büyükse o kadar çukurdur. Yani e, tabii peygamberlerden hiçbir zaman peygamber olmayanlar büyük olamaz. E, Efendimiz'den hiç kimse zaten büyük olamaz. Bu ayrı mesele. Fakat bir de bunun küreselleşmesi var.
Evet.
Kazandığı vüsat var, genişlik var. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, ruhun ufkuna yürüdüğünde Arabistan Müslüman olmuştu.
Evet.
Yani dar bir coğrafyadaydı mücadelesi. Sonra sahabesi veya arkadan gelen Müslümanlar bunu genişletti. Ama bu mesela e, dar bir coğrafyada diye e, daha sonra gelenler genişletti diye onlardan daha Allah'a yakın veya daha büyük manen denemez. Ondan dolayı Üstad mesela kendi hizmetlerine, Risale hizmetine bakarken üç döneme ayırıyor.
Hmm.
Birinci dönem evet kaç tane talebesi vardı? Yani bu da çok şaşalı değildir. Çok görünmez. Ama şartların ağırlığına nispeten verilen hizmet fevkaladedir. İhlas zirvededir her bakımdan. Fedakarlık zirvededir. Ve dolayısıyla o insanların yaptığı daha sonra dünya çapında İslam'ı hakim kılanların, kılacakların yapılarından daha kıymetlidir. Yani o noktada bakmak, daha değerlendirmek lazım.
Hmm.
Yani hadiselerin çok büyük olması, yapılan işlerin çok yani fevkalade, üstad çok geniş dünya çapında olması kıymet olarak onu bir peygamber efendimiz ve diğer peygamberin önüne geçirmiyor. Ama Bir de şu var yani Hazreti Üstad'ın bize verdiği ölçülerde umumi faziletin yanı hususi fazilet vardır. Yani hususi fazilette peygamberler geçiremez. Ama peygamberlerin dışındakiler geçilir. Mesela sahabe-i kiram umumi fazilet olarak bütün cemaatlerin önündedir. Ama tabiinden çok o kadar büyük imamlar, alimler gelmişlerdir ki belki sahabe içinde birkaç çok önemli büyük alim sahabe dışında diğerleri onların seviyesinde değil olamamıştır. Yani hani ilimde diyelim sahabenin çoğunluğunu geçen çok büyük alimler gelmiştir.
Evet.
Ama ilim gibi mesela şecaatte, kahramanlıkta, mesela devlet adamlığında, mesela icabında sahabede geçen, sahabeden pek çoklarını geçen büyük devlet adamları, büyük kahramanlar, büyük alimler veya farklı insanlar gelmiştir farklı sahalarda.
Umumi fazilet ayrı.
Ama bunlar hiçbir zaman umumi fazilette sahabeye geçiremez. Yani bu çok önemli bir, yani üstadımıza verdiği çok önemli bir ölçü bu. Umumi fazilet, hususi fazilet. Yani ahir zamandaki İslami hizmetler meseleyi küreselleştirmede, dünya çapında takdim etmede, İslam'ı fezaya dair taşımada önceki bütün cemaatleri geçecek, sahabeye de geçecek. Ama bu demek değildir ki umumi fazilette, yani manen, manevi büyüklükte onlardan büyük olacak. Hayır, bu denemez.
Öyle bir kimse de öyle bir iddiaya, beklentiye de girmez herhalde.
Evet, girilmemez. Zaten girilmemesi gerekir.
Biz sahabeden büyük olalım gibi.
Evet.
Ama o bütün dünya belki üzerlerine gelecek. Çok güçlü gelinecek.
Evet.
Çok farklı yönlerden gelecek. Bir de hocam bu Deccal hadiseleri anlatılınca bizim çocukluğumuzdan da itibaren insanın aklına hep şu geliyor. Nasıl, nasıl olsa biz Deccal'ı tanırız ve onun safında yer almayız deniyor. Ama bugün bakınca çok yakınlarınız belki e, anne babanıza, akrabanıza fitnenin yanında yer almaması gerektiğini anlatamıyorsunuz. Yani çok aldanıyor insanlar.
Evet.
Kolay değil.
Zaten en büyük fitne olarak yani hadis-i şerifte var. Adem'den diyor kıyamete kadar Deccal'dan daha büyük fitne yoktur.
Evet.
Çok neden daha büyük yoktur? Bunda yine hani bir Efendimiz zamanında Kureyş fitnesinden ve münafık fitnesinden Medine'de onu o derinliğini anlamamak lazım. Yani çok daha fazla insanlar rahat kandırır.
Evet.
Niye? Çünkü yalan üzerine müesses. Yani mesela bugün işte insanlar, Üstad diyor ya bir yerde, cihada diyor bağ denilmiş.
Evet.
Savaşa barış, barışa savaş deniyor. Bütün bunlar diyor adalet başına diyor zulüm külahını geçirmiş. Zulüm fakat adalet deniyor. Hiç diyelim eline çakı bile almamış, kimse yumruk atmamış insanlara terörist deniyor. Teröristler insancıl oluyor. Şimdi demek ki her aldatmaya da iş görüldüğü için ve kullanılan bir takım medya gibi vasıtalarla insanlar çok rahat aldatıldığı için veya o ahir zamandaki biraz da bu dünyanın ahirete tercih edilmesinden gelen menfaat fitnesi insanları gönüllü aldatmaya, aldanmaya sevk ettiği için, yalan ve aldatma üzerine müessese, müessese olduğu için Deccal fitnesi çok daha rahat insanları maalesef fitneye atabilen bir fitne.
Hmm. Çok tehlikeli.
Yani çok bu noktada tarihte bir benzeri yok.
Hmm.
Yani her şey yalan üzerine müesses. Her şey tersine. Mesela siyasetle ilgili Hazreti Üstad'ın yine güzel bir tespiti vardır. Bu siyasetin diyor e, dilinde lafız mananın zıttıdır.
Lafız mananın. Evet.
Ne diyorlarsa yaptıkları tersinedir. Bir hadis-i şerifte hani e, münafık alameti olarak e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların hoşuna gideni konuşur, hoşuna gitmeyeni yapar. E, siyaset böyle. Ütme sanatı. Şimdi böyleyse yani insanlar da buna maalesef kapılıp gidiyor.
Evet.
Bu selde maalesef çokları gidiyor. İşte yani güzel o şeyi söylediniz, tespit. İnsanlar maalesef işte burada Deccal deyince bir şahıs arıyor.
Evet.
Ee, çocukluğumuzda babam çok anlatır ne hikmetse Deccal'ı. Derdi ki Deccal geldiği zaman davul zurnayla gelecek, insanları da karşılamaya çıkacak.
Evet.
Ben de ağlardım, bilirim hakikaten ağladığımı bilirim.
Camdan.
Yani çünkü düğün olurdu köyde, davul zurna gelir. Biz de hemen çocuk olarak onu karşılamaya çıkardık. Ben derdim onun Deccal olacağını ne bileceğiz? O da bir davul zurnayla gelecek.
Evet.
Bir de derdi insanların alınlarına işaret yapacak, kazıyacak. Ellerindeki bıçakla benim alnımı kazırsa ben nasıl dayanırım? Ağlardım ya <laughs> acı, acır diye. Çocukluk şey, şeyleri bunlar, tesirleri.
Evet.
Şimdi e, bunların ne, hakikaten ne kadar e, gerçeklere ışık tuttuğunu şimdi anlıyoruz. Ne, neyin kastedildiğini yani bunlarla anlıyoruz.
Evet.
Demek ki burada esas o Deccal'ın fitnesi, çalgılarla, işte müzikle insanları bir takım yani gayri İslami diyelim müziklerle veya işte medya yoluyla, aldatmayla, hakikati tersine çevirmekle, ifsada diyelim ıslah, ıslahda ifsat demekle diyelim.
Allah.
Bunun gibi bu şekilde insanları kandıracağı için maalesef milyonlarca, on milyarlarca, belki milyarlarca insan o fitneye kapılıp gidecek Allah muhafaza.
Kapılıp gidecek Allah korusun.
Korunması çok zor olacak. Demek Allah'a çok yalvarmak gerekiyor. Hepsinden önemlisi niyetin çok samimi olması gerekiyor.
Evet.
Mesele tamamen orada düğümleniyor. Yani bir insanın niyeti hakkı bulmak, hakikati bulmak, hakikate hizmet etmekse, bu noktada bütün iradesini kullanıyorsa Cenab-ı Allah vaadi var, onu o, hakka, o hakikate ulaştıracak bir yolu muhakkak kor. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا.
Diyenler söyleme.
Önemli olan Allah için olmak. Liveçillah, liyeclillah, lillah. Üstadın buyurduğu gibi.
Evet.
Her düşüncemizin, davranışımızın, tercihimizin Allah için olması. Böyle olduğu zaman Cenab-ı Allah korur. Fakat böyle değil de particilik, meşrepçilik, cemaatçilik, mezhepçilik, menfaat, bütün bunlar insanlara makam, mevki sevgisi, kadın veya bunun gibi şeyler insanlara hükmediyor da, fakat buna rağmen ben hani adam namazda kadar oruç da tutar.
Menfaat.
Fakat arkasında bunlar hükmediyorsa bu defa bu insanlar da o Deccal fitnesinin diyelim selinden kendisini kurtaramaz. Kapılır gider yani Allah muhafaza.
Evet. Allah korusun.
Özellikle Süfyan'a da dikkat çekilmesi sanki Müslümanların da bu aldanacağı.
Süfyan İslam dünyasında, Hazreti Üstad yani İslam dünyasında çıkacak Deccal'a Süfyan denmiş diyor.
Süfyan.
E, gayrimüslim dünyada çıkacak olana Deccal denmiş. Aynı şey ikisi de.
İkisi de aynı.
Ortak nokta aldatma ile iş görme.
Aldatıyor.
Yalan üzerine iş görme tamamen bütün mesele o kizb. Evet.